Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika sokak simidi yapacağız. Malzemelerim: yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı suyum, ılık su, 5 su bardağı un, 1 paket mayam hamurum için, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker ve içine bulamak için üzüm pekmezim 1 çay bardağı ve susamım ve bu şekilde malzemelerim. Yapımına başlıyoruz. Ve ilk önce yoğurma kabıma suyumu boşaltıyorum. Ve şimdi ondan sonra sıvı yağımı ve mayamı boşaltıyorum. Şekerimi boşaltıyorum ve tuzumu ekledikten sonra güzelce böyle çırpıyorum. Ve şimdi iyice karıştırdıktan sonra unumu yavaş yavaş boşaltıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Güzelce yoğurdum, yumuşacık. Şimdi üzerine biraz un serpiyorum ve 1 saat dinlenmeye bırakıyorum. Ve şimdi içine batırmamız için pekmezimizi böyle boşaltıyorum ve 1,5 su bardağı suyumu boşaltıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Bu şekilde toparlıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde 8 tane yumak yaptım. Güzelce unladım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu böyle açtık.
Böyle kapatıyoruz. Ve bu şekilde böyle bu şekilde şimdi ilk önce şerbetimize böyle bu şekilde buluyoruz. Ve sonra susamımıza bu şekilde buladıktan sonra tepsimize böyle bu şekilde diziyoruz. Evet arkadaşlar, sokak simitlerim hazır, pişmeye hazır. Böyle bu şekilde yaptım. 8 tane çıktı. Şimdi simitlerimizi önceden ısıttığımız 200 derecede fırında 20 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, simitlerim pişti. Fırından çıkardım. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.